Sayın Başkan, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Sinan Oğan'ın ikinci turda Cumhur İttifakı'nı destekleme kararını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biz Yalova Zafer Partisi İl Teşkilatı ve İl Başkanlığı olarak kendisinin bu tercihi kendi tercihidir. Tamamen bizim dışımızda almış olduğu bir karardır. Bu kararına saygı duyuyoruz ama Zafer Partisi olarak hiçbir şekilde bunun arkasında değiliz. Bugüne kadar yaptığımız destekler tamamen kendi şahsıyla ilgili bir olaylardı. Bundan sonraki olay tamamen kendi tercihidir. Zafer Partisi dışında almış olduğu bir karardır.
Merve Hanım, Cumhuriyet Halk Partisi il binası önünde pankart açmıştınız Sinan Oğan o da aday olsun diye. Sayın Sinan Oğan çoğulcu bir üslupla Cumhur İttifakı'nı desteklediğini açıkladığında neler hissettiniz?
Sinan Oğan Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olduğu için başından beri tüm desteğimiz onunlaydı. Cumhur İttifakı'nı desteklediğinde Zafer Partisi ile tamamen yollarının ayrılmış olduğunu öğrendim. Çok büyük bir hayal kırıklığı doğal olarak yaşadım. Tercihine saygım sonsuz. Şu an benim tek diyebileceğim Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz. Bütün seçmenlerimizi de Kemal Kılıçdaroğlu'na oy atmalarına davet ediyorum.